Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Biraz şey girişi yaptım ama olsun. Ve yanımda yine Doruk var.
Abi benimki kuzuyor.
Tamam Doruk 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 bir şey diyeceğim. Bir gel, gelmen lazım. İzleyiciler kanala ne yapsın? Ne yapsın kanala izleyiciler?
Video atsın ve de like atsın.
Başka bir şey daha var. Aa,
Ve de arkadaşlar bize like atın.
bir de bir şey daha var ama bir şey daha var.
Oyuna bize girin.
Oyunlarımıza hayır girmeyin çok. Çok meşgul olmayalım lütfen. Evet bugün etrafı patlatacağım. Evet Doruk bana bir şey demedi. Ben girdim direkt oyuna. Doruk zaten bir ejderha olduğu için. Değil mi Doruk?
Çık çık çık.
Doruk kafanı çekişti.
Abi sana.
Doruk kafana birazcık çekiçle vuruyorum. Bir şey olur mu? Kafan yarılır. Ya hak, ya hak, ya hak, ya hak. Ben burayı kırarım.
Abi buraya suya koydum.
Doruk. Bu ne?
Yak. <laughs>
Bu neymiş? Bir bakalım.
Hoca.
Allah Allah ya. Şunlara bir koklayalım. Hayır ne oldu ki? Doruk. Bu kadar mıymış bunlar?
O bak tablet
Ben bunları sıkıyorum. Bunlardan bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor. Birazcık da şu taraftan mı sıkacağız?
Yani kazdı benim tabletim.
Allah Allah. Şöyle de anlamadım.
Abi sen oyundan çık, ben önce gireyim önceden.
Diyor.
Ya. O zaman da kızdırıyor benim tabletim. Aferin. Kızdırıyor benim tabletim o zaman da.
Sen hala buradasın. Yok oldun.
Kızdırıyor o zaman.
Ne? Bu da patladı. Olsun bir şey olmaz, kızarsın. Tabletin domates olsun. Şarjı takarsan böyle olur ama. Şarjı var, şarjı takıyor ya. Manyaklık yapma ama yani. Oha ben burayı delerim. Kalp şeklinde yapmışlar. Nasıl becermişler lan? Tam kalp şeklinde. Sen patlıyor musun?
Abi, abi, abi. Abi, abi.
Takitaral.
Ben güçlü olmak, kaslı olmak giyerim.
Bu ne? Ne oldu? Bu kadar mı?
Bunu giydim ben.
Tamam.
Sen de girebilirsin.
Hiçbir şey olmadı yine. Her zamanki gibi. Yani bu kadarmış. Çok beklenecek bir şey de yoktu. Bay bay.
Benim yanıma gelirsin değil mi?